Bunları çocuklarla paylaş diyen ses. Selam, ben Ziya öğretmen. Şimdi boyum tam bir metre doksan santimetre. Ama bir zamanlar sadece bir metreydi. O zamanlar bir okulda senin gibi bir öğrenciydim. İçimden bir ses sürekli bir takım şeyler yapmamı söylerdi. Ben de yapardım. Sonra da olan bana olurdu. Büyüyünce şunu öğrendim. Her çocuğun içinde bir ses vardır. Bu ses evde durmadan konuşur, parkta konuşur, sokakta konuşur, arkadaşlarıyla oynarken konuşur, bazen ödev yaparken, ders çalışırken de konuşur. Ve okula da seninle birlikte gelir. Orada da konuşur. Bilmeni isterim ki bu ses hiçbir zaman susmayacak. Sonsuza kadar seninle birlikte olacak ve hep konuşmaya devam edecek. Mühim olan o sesi nasıl duyduğumuz, nasıl dinlediğimiz ve ona nasıl cevap verdiğimiz. Bazen onun dediğini yapmak iyidir, çok işe yarar. Ama bazen öyle şeyler der ki, onu dinlersen seni epey zora sokar. İşte bunlar genellikle okulda söyledikleridir. Bu kitap, içindeki okul seslerini tanıman ve o seslerle barışman için yazıldı. Benim içimdeki ses yıllardır, bunları çocuklarla paylaşman lazım diyor. Benim için şimdi onu dinleme zamanı. Başlayalım mı? Durma konuş, durma konuş, konuş diyen ses. Çeneni düşür diyen ses, hemen hemen her öğrencinin içinden duyulan bir sestir. Sana durmadan konuş, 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 konuş der ve sen bu sese kayıtsız kalamazsın. Bazen sıra arkadaşına teneffüste ne oldu biliyor musun diye başlayan şeyler anlatmanı ister. Bazen de dönüp arka sıradaki arkadaşınla konuşmanı söyler. Bazen de önündeki arkadaşını dürtmeni. Sen de içindeki sese uyarsın. Ama işte bu kıpırtı öğretmeninin dikkatini dağıtan bir şeydir ve o haklı olarak bunu istemez. Sorunlar genellikle böyle çıkar. Çene düşürmenin belirtileri, içindeki sesin seni dürtmesiyle dudaklarının kımıldaması ve dikkatinin dağılmasıyla başlar. Çene düşürmenin başladığını fark eder etmez, içinden ona kadar say ve teneffüse ne kadar zaman kaldığını hesapla. Eğer dayanabilirsen, istediğin kadar konuşmak için tam on beş dakikan var.
Kalemi kemir, kalemi kemir, kalemi kemir diyen ses. Seni ders dinlerken gören içindeki ses, neden boş duruyorsun, kalemini kemirsene der. Çok zevkli fakat oldukça zararlı olan kalem arkası kemirme işi böyle başlar ve ne zaman kalem arkası kemirmeye başladığını sen bile anlayamazsın. Önce kaleme küçük ısırıklar atarsın. Diş izlerini kalemin arkasında görmek hoşuna gider ve bir kez daha ısırırsın. Kalemin arkasındaki silginin yarısını yediğini fark etmezsin. Böylece midene kalem boyası ve silginin kırıntıları yerleşir. İnan kalemdeki o boyalar içmen için önüne konulsa miden bulanır. Ama kalem arkası kemirirken ne yediğinin farkına varmıyorsun. Tadını çıkara çıkara yutuyorsun kırtasiye malzemelerindeki kimyasalları. Kalem kemirme genellikle sıkıldığında, teneffüse daha çok var gibi hissettiğinde, öğretmenin sesi kafanda yankılanmaya ve evde ne yapacağını hayal etmeye başladığında gelir. Kalemin arkasını ağzına götürdüğün anda kaleme dur de ve defterinin kenarına bir şeyler karalamaya başla. Hem kalem kemirip hem de karalama yapamayacağın için kemirmeyi bırakmış olacaksın. Nasıl fikir? Bence harika. Zıplayarak parmak kaldır. Zıpla zıpla, daha çok zıpla diyen ses. Hatırlasana, küçük bir çocukken gördüğün her şeye bu ne deyip duruyordun. Bildiğin pek çok şeyi böyle öğrendin. Etrafındaki insanlara sonsuz sayıda sorular sorar, merak ettiklerinin cevabını alırdın. Ta ki içindeki o ses, boş ver sorma merak etme diyene kadar. O ses konuşmaya başladığında sen soru sormaya çekinirsin. Utanırsın ve eğer çok fazla konuşursa soru sormayı bırakırsın. Bu aynı zamanda öğrenmeyi de bırakmak demek. Lütfen çok soru sor, çok merak et, çok araştır. Hatta bir soru sorulduğunda cevabı biliyorsan onu paylaşmaktan da çekinme. Ama hatırlatmam gereken bir konu var. Hani öğretmenin sınıfa bir soru sorduğunda herkes cevap vermek ister ve parmak kaldırır ya. Öğretmen tek bir kişiyi seçecektir. İşte tam o anda sınıftaki bütün öğrenciler kaybolur ve geriye sadece parmaklar kalır. Zıplayan, hoplayan, durmadan gökyüzünü işaret eden onlarca parmak.
Sen de diğerleri arasında yer almasını istediğin parmağını kaldırır ve yerinde zıplamaya başlarsın. Hatta bazen öğretmenim ben, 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 ben diye zıplarsın ve istemeden gürültü de çıkarırsın. Aslına bakarsan sorun sende değil. İşaret parmağında. İşaret parmağınla bu meseleyi konuş. Ona de ki, mühim olan sorunun cevabını biliyor olmam. Başkalarının duyması da güzel. Ama eğer duymuyorlarsa bu benim soruyu bildiğim gerçeğini değiştirmez. Sakin ol. İçimdeki ses sana da zıpla zıpla, daha çok zıpla, hatta bağırarak zıpla diyor biliyorum. Sen ona uyma. Öğretmen söz hakkı verirse konuşuruz. Vermezse de sorun değil. Zaten biz cevabı bildiğimizi biliyoruz. E konuştunuz mu? Ne diyor işaret parmağın bu işe? Derse geç kal. Derse geç kal, derse geç kal diyen ses. Derse geç kalma davranışının seninle alakası yoktur. Bütün suçlu ayaklarındır. Evden okula gelirken ya da teneffüs bittikten sonra sınıfa giderken nasıl olduğunu anlamadığın bir şekilde ayakların yavaşlar. Hatta bazen ayağının altına sakız yapışmış da yürüyemiyormuşsun gibi olur. Bir adım atarsın ama sanki iki adım geri gidersin. Koşmaya başlarsın ama koşarken ayakların birbirine dolanır. Ama genelde yanında bir arkadaşın olduğu için konuşurken ve şakalaşırken ayaklarının süründüğünü fark etmezsin. Fark etmediğin bir şey daha vardır. O da derse geç kaldığın. Ders zili çaldığında ayaklarının kontrolünü kaybetme. Eğer onları başıboş bırakırsan, sırf ayakların yüzünden derse geç kalabilirsin. Ders başladıktan sonra sınıfa giren, kapıyı tıklatıp dersi bölmek zorunda kalan ve özür dileyen olmak istemediğini biliyorum. Bütün mesele dikkatini ayaklarına vermekte. Bağırarak konuş diyen ses. Eğer bir insan değil de bir radyo olsaydın, insanlar senin sesini açarlar mıydı, kısarlar mıydı? Yüksek sesle konuşan insanları anlamak hiç kolay değildir. Okumak bile çok zor, dinlemek de öyle. Bağırarak konuşmak seni daha anlaşılır yapmaz. Evet, herkes sana bakar. Dikkat çekersin ama anlaşılmazsın. Ve insanlar gelip senin sesini kısmak isteyebilirler. Ama sen bir radyo değilsin. Fakat sesini ayarlamak senin elinde. Ne kimsenin anlamayacağı kadar kısık sesle, ne de yine kimsenin anlamayacağı kadar yüksek sesle konuş lütfen. Unutma, radyoda olsaydın aynı şeyi yapacaktın.
Kimse kulak zarının patlamasını istemeyeceği için ya gelip sesini kısacaklar ya da fişini çekeceklerdi. Kalemini açmak için çöpe git diyen ses. Her çocuğun sınıfta en sevdiği arkadaşı kimdir? A. Sıra arkadaşı. B. Öğretmenin çok konuşuyorlar diye birlikte oturmalarına izin vermediği arkadaşı. C. Sınıfın en çalışkan öğrencisi. D. Çöp kutusu. Cevap veriyorum. D. Çöp kutusu. Buna eminim. Aksi halde öğrenciler ders boyunca kalem açmak için yanına gidip durmazdı. Bu genelde şöyle olur. Gözün çöp kutusuna takılır, onun yanına gitmek istersin. Sonra bir bakarsın ki kalemin ucu bitmek üzere. Çöp kutusuna gitmek için harika bir fırsat. Hemen öğretmeninden izin istersin ama bazen izin vermez ve sen de boş yere sinir olursun. Bunun yerine şunu denemeni öneririm. Kalemlerinin ucunu akşamları evde aç. Hepsi hazır olsun. Böylece gözün çöp kutusuna takılsa bile gitmene gerek kalmaz. Ama çöp kutusunu çok seviyorsan, teneffüste kalemlerinle birlikte yanına gidebilirsin tabii. Komik bir şey söyle ve dersi kaynat diyen ses. Bunun nesi kötü diyebilirsin. Esprili insanları herkes çok sever. Sen espri yaparsın ve insanlar güler. Başkalarını güldürmek, onları mutlu etmek, eğlendirmek kadar güzel ne olabilir değil mi? Gülmek insanın enerjisini yükseltir. Espri insanın zihnini çalıştırır. Dikkatleri üzerine çeker. Artıları saymakla bitmez. Ama iyi bir esprinin altın kuralları vardır. Şimdi sana birinci ve en önemli kuralı söyleyeceğim. Esprilerini mutlaka doğru zamanda yapmalısın. Eğer yanlış zamanda espri yaparsan gülünç duruma düşebilirsin ki sanırım bunu sen de istemezsin. Hafızanda bir espri kutusu hazırla. Derste aklına gelen komik şeyleri hafızandaki espri kutusunun içine at. Teneffüs zili çaldığında arkadaşlarına derste olanları hatırlat ve tam da o konuyla ilgili bulduğun espriyi söyle. Emin ol, derste öğretmene belli etmemeye çalışarak gülmektense, teneffüste katıla katıla gülmek daha eğlenceli olacak.
Sırana adını yaz diyen ses. Tanışmak güzeldir. Tanımadığın birine ismini söylersin, o da sana kendi ismini söyler ve tanışmış olursunuz. Eminim seninle tanışmaktan da herkes mutlu oluyordur. Ama biriyle tanıştığında üstüne adını yazmaya kalkışsan, elini açar mısın? Adımı yazacağım dersen, kollarına, tişörtüne falan ismini yazsan sanıyorum hiç mutlu olmaz. Kabul et. Sen de bu durumdan hoşlanmazsın. E, öyleyse sıranın üzerine de ismini yazma. O artık seni tanıyor ve her seferinde üzerine ismini yazmandan çok sıkılmış olmalı. Başka şeyler de yazma çünkü onu da sevmiyor. Eğer içinden bir yerleri karalamak, bir yerlere yazı yazmak, resim çizmek geliyorsa lütfen defterini kullan. Çünkü sıralarınızı her yaz, okullar kapandığında gönüllü öğretmenleriniz zımparalayarak temizliyor ve yazdıkların kayboluyor. Defter kullanırsan hiç kimse yazdıklarını silemez. Unutmadan, içindeki sesin okul sıraları hakkında söylediği bir şey daha var. O da sık sık, hadi sallan, ileri geri git, biraz daha arkaya git, korkma bir şey olmaz, hadi sallan, daha geriye it, daha geriye doğru sallan der durur. Ona bulduğum ilk salıncakta sallanacağım de ve konuyu kapat. Arkadaşınla alay et diyen ses. Hayal et. Okula başlayana kadar ismimiz yokmuş. Herkese birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk, yirmi yedinci çocuk diye hitap ediliyormuş. Okula başlayınca bir liste veriyorlarmış ve kendimize isim seçiyormuşuz. Şöyle isimler: Pırtık pırpır, kırtık kırkır, mürtük mürmür. Herkes sana kırtık kırkır diye sesleniyor. Ne kötü. Kabul et. Şimdiki ismin çok güzel ve senin olmayan bir isimle çağrılmak hoş değil. İçindeki ses sana arkadaşına lakap takmanı söylerse bunu hatırla. Bunu gülmek için mi yapıyorsun? İçindeki ses sana arkadaşlarınla alay ederek eğlenmeni de söylüyor mu? Mesela düşen bir arkadaşına gülmeni. Sesli okurken yanlış okuyan birinin moralini bozmanı da söylüyor mu? Gülmek dünyanın en güzel şeyidir ve en çok da çocuklara yakışır. Birine bakıp gülümsemek, bir fıkraya hep birlikte gülmek, eğlenerek gülmek, kıkırdamak, kahkaha atmak harikadır. Ama birinin sana bakarak gülmesini, seni utandırmasını ister miydin? Kırtık kırkır.
Anlamadığını söyleme, anlamış gibi yap diyen ses. Bazen öğretmen dersi anlatır ama sen anlamazsın. Birdenbire içinden iki ses duyulur. Aralarında şuna benzer bir tartışma çıkar. Ben bu konuyu anlamadım, öğretmene anlamadım diyeyim. Hayır, sakın söyleme, anlamış gibi davran. Ama anlamadım, nasıl anlamış gibi davranayım? Boş ver, anlamadım dersen sana gülerler. Herkes anlamış, bir tek sen anlamamışsın. Sakın anlamadım deme. Kaldığın yerden devam et. Onlar tartışırken öğretmen başka konuya geçer ve genellikle ikinci ses kazanır. Anlamadığını söylemezsin. Eğer bir sonraki konu da anlamadığın konuyla bağlantılıysa anlamadığın konular büyür, büyür, büyür ve kocaman olur. Bir konuyu anlamadığında bu iki ses konuşmaya başlamadan parmağını kaldır ve hemen "Öğretmenim, ben bu konuyu anlamadım. Tekrar anlatır mısınız?" de. Eminim öğretmenin konuyu tekrar anlatmaktan hiç rahatsız olmaz. Ve yine eminim ki sınıfta o konuyu anlamayan tek öğrenci sen değilsin. Sayende diğer arkadaşların da konuyu tekrar edebilecekler. Boş ver ya, arkadaşından istersin diyen ses. Bu ses evde konuşur. Çantanı hazırlarken sürekli boş ver ya, kalem götürmesen de olur, arkadaşından istersin. Silgiyi evde bıraksan da olur. Kırmızı kaleme hiç gerek yok. Kalem tıraşı boş yere taşıma. Hatta kitabını, defterini de bırak der. Sen de onu dinlersin ve ders malzemelerini çantana eksik yerleştirirsin. Ertesi gün getirmediğin o şeylere ihtiyacın olur ve arkadaşından istemen gerekir. İşte o zaman o ses ortadan kaybolur. Sen çekinerek arkadaşlarından kalem, silgi, kalemtıraş isterken seni yalnız bırakır. En iyisi kendine bir kontrol listesi yap. Okulda ihtiyacın olan şeyler neler? Hepsini akşamdan çantana yerleştir ve yerleştirdiklerini işaretle. Kalem, yedek kalem, kırmızı kalem, silgi, kalemtıraş, cetvel, defter, kitap, not defteri. Koy başını sıraya, horla da horla diyen ses. Bu sesi tanıyorum. Geceleri sana boş ver, uyuma, geç yatalım diyen sesin aynısı. Geceleri böyle konuşuyor, seni uyutmuyor, sonra da gün boyu peşinde dolaşıp koy başını sıraya horla da horla diye şarkı söylüyor. Sen de ona kanıyorsun. Gece geç yatıyorsun, uykunu da alamıyorsun. Oysa bu tam bir matematik işi.
Senin yaşındaki bir çocuğun günde on on bir saat uyuması gerekir. Eğer sekiz saat uyursan, vücudun bu eksiği kapatmak ister ve gün boyu içindeki ses sana hadi uyuyalım, hadi uyuyalım, başını sıraya yasla da rahatlayalım der. Sonra şunlar oluyor. Derste anlatılan konuları kaçırıyorsun. Öğretmenini dinleyemiyorsun. Uyurken ses çıkartıyorsun. Arkadaşların gülüyor. Ders kaynıyor. Oho, daha neler neler. En iyisi sen akşamları içindeki o sese, bizim şimdi uyumamız ve ihtiyacımız olan uykuyu almamız gerek de. Unutma, sen uyuyunca o ses de uyur ve epey bir süre konuşmaz. Bunu giy, bu daha dikkat çekici diyen ses. Bu ses evde konuşur. Özellikle sabahları giyinirken. Sen pijamalarını çıkartıp uykulu gözlerle kendine kıyafet ararken içindeki ses sana bunu giy, bu da dikkat çekici, bunu giy, bunu giy der durur. Nerede öğretmenin hoşlanmayacağı, dikkat çekici ve okula uygun olmayan kıyafet varsa onları önüne çıkarır. Sen de mecburen onları giyersin. İçindeki sesle konuşabilsem ben anlatırdım. Ama aramızdaki tek iletişimi sen kurabilirsin. Lütfen ona ilgi çekmenin ve hayranlık uyandırmanın dikkat çekici giyinmekten başka yolları olduğunu anlatmayı dener misin? Mesela arkadaşlarına yardım etmek, nazik olmak, konuşurken güzel kelimeler kullanmak, bilgilerini başkalarıyla paylaşmak gibi. Boş ver çalışma, kopya çekeriz diyen ses. Bu sesi de tanıyorum. Benim içimde de vardı. Bir keresinde evde ders çalışırken demişti ki, boş ver çalışma, sıra arkadaşına bakarsın, hiçbir şey olmaz. Bu bana çok iyi bir fikir gibi gelmiş, hemen kitabı kapatmış, çalışmayı bırakıp oyun oynamaya koşmuştum. Herkes ders çalışırken ben oyun oynadığım için kendimi hem çok şanslı hem de çok akıllı zannediyordum. Ertesi gün sınavda öğretmen beni tek başıma oturtuncaya kadar. Bakabileceğim bir arkadaşım yoktu. Zihnimde bakabileceğim bilgi de yoktu. Bu benim için müthiş bir tecrübe oldu ve o sesi bir daha hiç dinlemedim. Ders dinlemek yerine başka şeyler yapalım diyen ses. Bu ses önce ellerini harekete geçirir. Hadi ders dinlemek yerine başka şeyler yapalım demeye başladığında ellerin aniden harekete geçer.
Resim yapmaya, kağıt katlamaya, kağıttan uçak yapmaya, o uçağı sağa sola atmaya, hiçbir şey yapamıyorsa parmaklarını çıtlatmaya başlar. Ellerinin yaptığı her şey çok değerli. Yazdığın yazılar, resimler, origamiler çok değerli. Sadece içindeki sesi dinlemek için teneffüsü beklemen harika olur. Bir de şu, kulaklarını yoran, dersi dinleme, başka sesleri dinle, dersi dinleme, başka sesleri dinle sesi var değil mi? Seni ikna etmeyi başarırsa, kulağın dışarıdan gelen çocuk koşturmalarına ya da araba gürültülerine takılabilir. Hatta sınıftaki saatin tiktaklarını, öğretmenin ayak seslerini falan dinlersin. İçindeki ses konuşur, öğretmenin konuşur, sınıftaki diğer sesler konuşur. Dersin sonunda elinde hiçbir şey anlamadan geçip giden bir ders saati kalmış olur. İçindeki ses, dersi dinlemek yerine başka sesleri dinle dediği anda ona, bence sen öğretmenimizi dinle ve anlattıklarından ilgini çekecek şeyler bul. Teneffüste veya eve gidince senin istediğin şeyleri dinleriz de. Onu ikna etmen lazım. Yoksa kulakların bu kadar farklı sese gerçekten dayanamaz. Of, çok acıktım diyen ses. Bu ses içinden geliyor, evet. Tam da midenden. Durmadan hadi bir şeyler ye deyip duruyor. Sen de dayanamayıp sıranın altına ya da çantana koyduğun atıştırmalıkları ders boyunca birer birer midene gönderiyorsun. Ama bu sefer arkadaşın görüyor, onun da midesi istiyor. Ona da veriyorsun. Sonra onun yanındaki arkadaşının midesi konuşmaya başlıyor. Sonra arka sıradakilerin, sonra ön sıradakilerin, sonra bir bakmışsın teneffüs zili çalmadan bütün sınıfın karnı zil çalmaya başlamış. Midene ne zaman konuşması gerektiğini öğretmende fayda var. Örneğin kahvaltılardan önce konuşursa ve sen onu yumurta, süt, peynir, sebze gibi yiyeceklerle susturursan harika olur. Teneffüslerde konuşursa onu sağlıklı atıştırmalıklarla sustursan da çok iyi olur. Hem derste ağzını kımıldatmamaya çalışarak bir şeyler yemekten kurtulmuş olursun. Hem de sağlıklı beslenmiş olursun. Yayılarak otur diyen ses. Bu ses keyfine çok düşkündür. Sırf kendi keyfi için senin bedenini lastik gibi sündürür. Sağ kolun sıranın bir tarafına, sol kolun öbür tarafına, bacaklarının biri sıranın dışına, öbürü ileriye bir yerlere. Sırtını eğebildiğin kadar eğ, boynunu yamult. İşte oldu.
Sıranın üstüne sütlaç gibi yayıldın. Ama tahtayı göremiyorsun. Hatta sırtını ağrıyor. Ama arkadaşını rahatsız ediyorsun. Bu sesi eve gidene kadar dinlememeni tavsiye ederim. Eve gidince sesin sana yayılarak otur, yat hadi yat desin ve sen de kendini koltuğun üzerine bırak. Oh! Al al bir şey olmaz diyen ses. En tehlikeli seslerden biri olan bu ses, başkalarına ait eşyaları çok sever. Senin olmayan ve hoşuna giden bir eşyayı gördüğünde sana al al, gizlice al, bir şey olmaz der. Ve sen de içindeki sesi dinlersin. Ne zaman sana ait olmayan bir eşyayı almışsın da cebine girmiş, çantanın içine yerleşmiş, anlamazsın bile. Al, al bir şey olmaz diyen ses konuştuğunda onu asla dinleme. Küçücük eşyadan bir şey olmaz dese de dinleme. Arkadaşın küçük bir eşyasını kaybeder ama sen çok büyük iki şey kaybedersin. Arkadaşlarının güvenini ve kendine olan saygını. Koridorda yürüme, koş diyen ses. Bu ses ayaklarının en yakın arkadaşı. Onlara sürekli bir şeyler söylüyor ve ayaklarında o sesi dinlemeye bayılıyor. Ayağınla içindeki ses arasında şöyle konuşmalar geçiyor. Ayağını sıraya vursana. Tamam. Ayağınla arkadaşına çelme taksana. Tamam. Ayağınla duvarlara vurup duvarda ayak izi çıkartsana. Tamam. Yürüme ya. Neden yürüyorsun? Koşsana. Tamam. Hey! Bu kadar çok söz dinlemen sence de saçma değil mi? Ben, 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 ben diyen ses. Bu ses tek bir kelime söyler. Ben, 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 ben. En çalışkan kim olmalı? Ben. En güzel, yakışıklı kim olmalı? Ben. Oyunu kim kurmalı? Ben. Sürekli ön planda kim olmalı? Ben. Söz alırken ilk söz hakkını kim almalı? Ben. Teneffüste ilk çıkan, sınıfta başkan seçilen, takım kaptanı kim olmalı? Ben. Bunun yerine sana yine üç harfli ve yine tek heceli bir kelime öneriyorum. Biz. Unutma, biz benden daha güçlüdür ve onu hiçbir güç alt edemez.
İçinde konuşup duran sayısız ses var. Bu kitapta okuyacakların sadece sınıfta, okulda, ders başında konuşanlar. Ama bunun daha evde konuşanı, sokakta konuşanı, oyun oynarken konuşanı da var. O seslerle kurduğun iletişim çok önemli. Çünkü o sesler senin kendinle olan iletişimin. Biz hep deriz ya hani derslerde aileyle iletişim, arkadaşlarla iletişim, öğretmenle, toplumla iletişim çok önemlidir diye. Bu onların başı işte. yirmi dört saat ömür boyu kendinlesin. Kendine sevgini, saygını, kendine olan güvenini yitirmezsen bütün gün konuşup duran bu ses yaşam boyu en yakın arkadaşın olacak. Kendine ve içindeki seslere yaşam boyu iyi bak. Sevgiyle, kitapla, bilgiyle, iyilikle kal. Ziya Öğretmen.